Bronsted-Lowry asit baz tanımına geldik. Şimdi e, onuncu sınıfta ve ortaokulda gördüğün Arrhenius tanımı var değil mi? En dar kapsamlı bu ve senin zihninde olan asit baz tanımı bu. Neydi bu? Suya H artı veren madde asit, O H eksi veren madde ise bazdır. İşte bu yüzden hidroklorik asit ya da sülfürik asit gibi yapısına hidrojen iyonu bulunduran ya da hidrojen atom bulunduranlara asit, yapısına hidroksit bulunduran maddelere baz diyoruz. Ancak bu tanımlama bazı maddeleri açıklamada yetersiz kalıyor. Çünkü en dar kapsamlı tanım bu. Burada teorinin yetersizlikleri sonucunda sadece sulu çözeltilerle sınırlı kalması ve formülde hidrojen atomu bulundurmayan maddelerin asitlik, O H atomu bulundurmayan maddelerin ise bazik özelliklerini açıklayamaması sınırlılığını gösteriyor. Eş zamanlarda Danimarkalı kimyacı Johannes Bronsted ile İngiliz kimyacı Thomas Lowry tarafından ortaya atılan bir asit baz tanımı var. Bu tanıma göre protoliz dengesi kurulduğunda H artı veren yani proton veren madde asit, H artıyı alan madde ise baz denilmiştir bu tanıma göre. Yani burada H artıya bakacağız. Şimdi mesela amonyağın sulu çözeltisine bakarsak eski tanıma göre yapısında hidrojen varsa işte bu asitmiş gibi gelir bize. Ama gerçekte amonyağın biz baz olduğunu biliyoruz. Peki bunu nasıl açıklıyoruz? İşte buradan sudan bir tane H artı alarak bu e, Bronsted-Lowry'e göre baz oluyor. Su da buradan proton aktardığı için su burada asit görevi görüyor. Ters tepkimede ise amonyum iyonu hidroksit iyonuna H artı aktardığı için amonyum iyonu asitken hidroksit iyonu baz olarak görev alıyor burada. Bunlara biz yani şurada amonyakla amonyum veya suyla O H arasında aralarında bir H artı farkı bulunduran maddelere ise konjüge asit baz çiftleri ismini vereceğiz. H artısı fazla olan asit, H artısı eksik olana baz diyeceğiz. Birbirine göre konjüge asit baz çiftleri çünkü bunlar. E, mesela suya bakarsak O H'a göre hidrojeni fazla olduğu için su O H'ın konjüge asididir. O H da suyun konjüge bazıdır diyebiliriz. Benzer şekilde amonyak amonyumun bazı iken amonyum da amonyağın konjüge asidi olarak karşımıza gelir. Çünkü burada e, proton almış ya da proton vermiştir şeklinde bunları yorumlayabiliriz. Yani burada e, konjüge asit baz çiftlerini belirlerken dediğim gibi aralarında bir H artı farkına bakacağız. Mesela suyla O H'a bakarsak aralarında bir H artı farkı var. Bunlar asit bir ve baz bir diye isimlendirilirse şunlar da asit iki ve baz iki şeklinde isimlendirilir. Burada H artısı fazla olan yani amonyak mesela bunun konjüge asidi nedir dersem o zaman bir tane hidrojen ekleyip yükü bir arttırıyorum. Veya bunun konjüge bazı nedir dersem bir tane hidrojeni siliyorum ve yükü bir azaltıyorum. O zaman bu N H iki eksi iyonu amonyağın konjüge bazı, bu bazı. Bunun da asidi bu. Veya Amonyumun konjüge bazı bu. Yine e, amonyan konjüge bazı bu. Yani bu şekilde e, şey yapabiliriz, söyleyebiliriz. Veya suya bakacak olursak işte suyu aldık. Mesela buna bir H artı eklersek hidronyum artı iyonu oluşur. Ya da H artıyı çıkartırsak O H eksi iyonu oluşur. Bu açıdan bakarsak suyun konjüge bazı nedir dersek hidroksit iyonu, suyun konjüge asidi, asidi hidronyum iyonu olur. Aralarında bir H artı farkı olacak şekilde konjüge asit baz çiftlerini belirleyebiliyoruz. Amfoterlik özelliğine bakarsak sulu çözeltilerde baz karşısında asit, asit karşısında baz gibi davranan maddelerdir. Mesela birinci örneğe bakarsak buradan e, bir sülfat iyonu sülfata dönüşmüş. O zaman H artıyı buraya aktarmış demektir. Aktarırsa burada su baz olarak davranmıştır. Aşağıdaki tepkimeye bakarsak su buradan H artıyı amonyağa aktarıyor. Gördüğümüz gibi amonyum iyonu oluşuyor. Dolayısıyla su burada hidrojeni aktardığı için burada asit olarak davranıyor. Burada asit, burada baz olarak davranıyor. O zaman burada su iki tepkimeyi beraber düşündüğümüzde amfoterik özellik göstermiştir diyebiliriz. Kuvvetli asitler karşısında baz, kuvvetli bazlar karşısında asit gibi davranacak e, maddeleri amfoter maddeler diyoruz. E, su, alüminyum oksit, e, çinko hidroksit gibi bileşikler kendiliğinden bir amfoterik özellik gösterebildiği gibi alüminyum, çinko, kurşun gibi metaller bildiğiniz üzere amfoterik özellikleri vardı bunların. Bunların yanı sıra bir karbonat, bir sülfat, bir fosfat gibi çok atomlu yapısına hidrojen atomu bulunduran iyonlarsa e, yine e, şeydir, e, amfoterik özellik gösterebilirler. Aşağıda verilen sulu çözeltilerde ileri ve geri tepkimelerde Bronsted-Lowry asit baz tanımlarını belirtiniz denilmiş. Bakalım A şıkkında ileri yön tepkimeye bakarsak hidrojen sülfür burada aldığı için baz, asit. Ters tepkimede burası hidrojene veriyor. O zaman burası asit, burası baz olacak. B şıkkına geldiğimizde H S'den S'ye dönüş var. O zaman bu hidrojen aktarmış. O zaman asit, bu da baz aldığı için. Ters tepkimede ise bu hidrojen aktardığı için burası asit, burası bazdır diyebiliriz. C şıkkındaysa H C N C N eksiye dönüşüyor. O zaman hidrojeni kaybetmiş. Demek ki bu asit, bu baz. Ters tepkimede ise burası S O dört olarak kalmış. O zaman bu hidrojen aktarmış. Aldığı için baz, verdiği için asittir diyebiliriz. Bronsted-Lowry'nin eşlenik bazlarını yazınız demiş. Baz yazarken hidrojen eksilteceğiz. O zaman bir tane hidrojen silersek zaten bir hidrojen var. C L O üç kalır. Yükü de biraz azaltırsak eksi bir olur. Şuradan bir tane hidrojen silersek bir tane hidrojeni kalır. S O üç eksi olur. Hidrojeni sildik. C O üç iki eksi olacak. Yük biraz alacak. B O üç yük biraz alırsa üç eksi. Burası da B R O iki yük biraz alırsa eksi bir olacaktır. Eşlenik asitlerini yazalım şimdi. Hidrojen ekleyeceğiz. O zaman hidrojen eklersek H F sıfır olur yükü. N H üçün eşlenik asidi N H dört artı olur. Yük bir arttı. Burası H iki S O dört. Burası H C R O dört olur.
Burası da O H eksi olur. Bir tane hidrojen eklenirse bu hale gelir. Yukarıdaki maddelere bakalım. Şimdi ileri yönlü tepkimede asit baz davranan ve amfoterik özellik gösterenler sorulmuş. Şimdi belirleyelim. İlk tepkimeye bakarsak su burada hidrojeni almış. Aldığı için bu asit, bu baz. Asitleri yazalım. H iki P O dört eksi asit olarak davrandı. Su da baz olarak davrandı. Peki çizgimizi çekelim. İkinci, yani geri yön tepkimeye bakarsak da burada H üç O artı H iki O döndüğü için burası hidrojeni aktardığı için bu asit bu baz olarak davranmış. O zaman asidimiz belli. H üç O artı baz da belli. H P O dört iki eksi. Şimdi ikinci tepkimeye bakalım. Orada neler oluyor? Ee, burada yine H üç O artıya dönüştüğü için burası asit, burası baz. O zaman e, asit olarak H P O dört iki eksi yazacağız. Baz olarak suyu yazacağız. Suyu yazalım. Geri tepkimeye geldiğimizde ise yine burası hidrojen aktardığı için burası asit, burası baz. Asit olarak H üç O artı yazmıştık. Bir daha yazmaya gerek yok. Baz olaraksa e, P O dört üç eksi yazacağız. O zaman şöyle şey yazalım. Şurası da P O dört üç eksi olarak karşımıza gelir baz olarak. Amfoterik özelliğe bakarsak hem asitlerde hem de bazlarda yer alan maddemiz bizim e, hangisi? H P O dört iki eksi baz, H P O dört iki eksi asit. Ha, bunu yaz, yazdık mı? iki eksi yazdık. Şurasını yazdık mı? H P O dört iki eksi yazdık. O zaman bak şu iki madde bak şurada görülüyor. H P O dört iki eksi, burada asit, burada baz olarak davranmış gördüğün gibi. Şurada baz, burada asit. E, ve bunun yanı sıra ortak olan başka bir şey yok. O zaman burada amfoterik özellik gösteren sadece H P O dört iki eksi iyonudur diyebiliriz. Bu soruyla birlikte Brønsted Lowry asit baz tanımını bitirdik. Şimdi önümüzde kavrama testi var. Kavrama testine tekrar görüşmek üzere.